Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm. Bugün 1 Muharrem 1442 Hicri. Hicri senenin ilk günü. 1442 sene önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye sahabelerle birlikte hicret ediyor ve tarihte yeni bir sayfa, yeni bir takvim açılıyor. Peygamberimizin en güzel tarifi inşallah Risale-i Nur'da. Üstadımız Peygamber Efendimiz'i nasıl tarif ediyor? 19. mektup ve 19. söz ve Marifetün Nebi gibi kısımlarda Peygamber Efendimiz'i ve farklı Risale-i yerlerinde tarif ediyor. Marifetün Nebi çok güzel bir tarif edicidir. Oradan biraz okumak istiyorum. Mucize-i Muhammedi aynı Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam. Zat-ı Zülcelal ona demiş: ve inneke le'ala hulikin azim. Ve hiç şüphesiz ki sen pek büyük bir ahlak üzerindesin. Kalem suresi 4. ayet. Bütün ümmet, hatta düşmanları da dahil olduğu halde icma etmişler ki bütün ahlak-ı haseneye camidir. Nübüvvetten evvel ondaki ahlak-ı hamidenin kemaline tercüman olan Muhammedül Emin ünvanıyla iştihar etmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh her vakit derdi: Hulukuhul Kur'an, onun ahlakı Kur'an'dı. Demek Kur'an'ın tazammun ettiği bütün ahlak-ı haseneye camiydi. İşte o Zat-ı Kerim'de icma ümmetle tevatür-ü manevi kat'i ile sabittir ki, insanların sireten ve sureten en cemili ve en halimi ve en sabiri ve en şakiri ve en zahidi ve en mütevazı ve en afifi ve en cevadı ve kerimi ve en rahimi ve en adili, herkesten ziyade mürüvvet, vakar, afu, sıhhat-i fehim, şefkat gibi ne kadar secayayı âliye varsa en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir. Bunların içindeki noktayı icaz şudur ki, ahlak-ı hasene çendan birbirine mübayin değil, fakat derece-i kemalde birbirine müzahemet eder. Biri garebe çalsa öteki zayıfleşir. Mesela kemali hilim ile kemali şecaat, hem kemali tevazu ile kemali şehamet, hem kemali adalet ile kemali merhamet ve mürüvvet, hem tam iktisat ve itidal ile tamam-ı kerem ve sehavet, hem gayet vakar ile nihayet haya, hem gayet şefkat ile nihayet el buğzu fillah, hem gayet afu ile nihayet izzeti nefs, hem gayet tevekkül ile nihayet içtihat gibi mecami ahlak-ı mütezahime birden derece-i aliyede bir zat içtimaı müzayakasız inkişafları mucizelerin mucizesidir. Şuaat Marifetün Nebi'den. Bu güzel tarif ve hakikatlerden insanlık haberdar edilmeli değil mi? Üstadın Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam metodunu takip ederek Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam aslından uzaklaşmış bir toplumu aslına rücu ettirdi Allah'ın izniyle. Onun hakiki varisi olan Bediüzzaman da bu asırda aslından uzaklaşmış bir toplumu yavaş yavaş aslına inşallah rücu ettiriyor. Yani o zamanda olduğu gibi şimdi de olabilir. Hicretin iki manasını, iki kanadını düşünelim. Birisi manevi, birisi de maddi yönden bakarsak, maddi cismani yönden tarihlerde de kaydedilen Peygamberimizle birlikte bir grup sahabenin Mekke'den Medine'ye gitmesi, cismani olarak yer değiştirmesi, hicrete manevi yönden, yani bunun ruhu cihetinden bakarsak da Üstadın ve bir ayetin de tefsiri olan aynı anda manevi cihetine baktığımız zaman Cenab-ı Hak Zariyat suresinin 50. ayetinde fefirru, yani mealen diyor ki ey Habibim de ki o halde Allah'a kaçın. Bir başka manada Allah'a firar edin, Allah'a sığının. Üstadımız bu ayetin bir nevi tefsiri olarak Mesnevi Nuriye'de şu ayetle alakalı şöyle bir açıklama yapıyor. Mesnevi Nuriye'den katre, eşyanın esbaba isnadındaki istibaddan ve istigrabdan hasıl olan inkardan neşet eden dalaletlerden husule gelen ızdırabat, bütün akılları, ruhları vacibül vücuda firara ve ilticaya mecbur ediyor. Çünkü ancak vacibül vücudun kudretiyle, iradesiyle her müşkil hallolur ve kapalı kapılar açılır ve onun zikriyle kalpler mutmain olurlar. Binaenaleyh necat ve halas ancak Allah'a iltica ile olur. Mesnevi Nuriye katre. Cenab-ı Hak manevi alemde Üstadın da birinci sözde bahsettiği gibi, ey nefsim bu dünya bir çöldür, sen o seyyahsın dediği gibi her halimizde Cenab-ı Hakk'a iltica etmeyi, Cenab-ı Hakk'a firar etmeyi, Allah'a hicret etmeyi hepimize nasip eylesin. Bu hayat yolculuğunda hicretin ruhunu, manasını yaşamayı hepimize nasip eylesin. Esselamun Aleyküm.